Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla yine sizin karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu sefer biraz kibar oldum sizin falan fistan. Öncelikle destekleriniz için yine çok teşekkürler. Kanala tepkiler çok güzel arkadaşlar. Sizden tek isteğim var. P U B G adına videolar yayınlıyorum. Kısa zaten üç dakika iki dakika. Onları izleyin, like atın. Başka beklentim yok. Taktik videoları gelmeye destek devam edecek. Sadece orada da beğenildikçe, tepki aldıkça trendlere düşürecek ve trendlere düştüğü de bizim sayımız, en azından kanal sayımız ikiye katlanır bu sayede. Yapmanız gereken sadece çok basit. Şuradaki videoyu izleyip like atmak. Keşke benim hani elimde tek sefer olabil-, olabilse ben kendim de hallederim ama farklı kişilerin etki etmesi lazım. Seven herkesi beklerim. Yaparsanız da canınız sağ olsun. Yapmasanız da. Şimdi sizlere beş üç iki Mart günceli anlatacağım arkadaşlar. İyi dinleyin. Sonra yine aynı sorular. Benim rankım bu kadar. Şu, şuna ne yapayım? Şu şöyle, buna ne yapayım? O öyle, buna ne yapayım? Ya bak şurada bile bak. Burada altı tane taktik, altı tane taktik anlattım.
Defans.
Ya bak ben de dinliyorum. Diyorum ki acaba yanlış bir şey mi anlatıyorum? Bak soruları izleyin. Allah için bak şurada bir Murat Hoca adam akıllı kendi sağ olsuna da yardımcı oluyor orada arkadaki kardeşlerimize. Bak ben yüz onum, yüz on, yüz üç. Ya burada kötülemek amacıyla soruyorum. Hani o kadar video yayınlamama rağmen, soru sormayın dememe rağmen inatla bir değişik. Yani inatla bir sorular var. Bitmiyor sorular. Anlamıyorum siz harbiden. Basit aslında şurada altı tane taktik var. Dinleyeceksiniz. Ben zayıfsam dört üç üç geliyorsa ne yapayım? Adam güçlüyse deplasmandaysam dört üç üç ise ne yapayım? Yani hazır yemeği bile yiyemiyoruz. Çünkü diyoruz ki hazırın hazırı olsun. İzlemeye, emeğe böyle değer vermeyi bilmiyoruz harbiden. Herkes için de tabii ki hakkıyla izleyen, faydalanan, yararlanan, hatta bazen kaybeden insanlar da var. Ee, neyse yorumsuz. Hala sorular gelmiyor. E, elli kere değil milyon kere o kanalın, e, videonun başında söyleyeyim soru sormayın diye eminim ki elli birinci gene soracak. Evet, burada ilk iki forvetimiz olacak. Kanat forvet, e, santrafor hiç fark etmez. Sağ forvet, sol forvet ayırt etmeksizin. Burada önemli olan ofansif orta sahanız. Dikkat edin buna. Ofansif orta saha olsun. İki yönlü orta sahalar. Burada da artık normal defans dizimi yapacaksınız. Eğer elinizde sol bek, sağ bek yoksa orijinal dizi ne yapıyoruz o zaman? Hücumu yüksek olanları sağa sola diziyoruz. Gerisini ortaya diziyoruz. Yani illa sol bek, sağ bek olacak diye bir şey yok. Olursa güzel olur. Olmasa da hücumu yüksek. Ama tutup da şimdi Defans, defansınızdaki oyuncuların çoğu yedidir. Burada yapacak bir şey yok. Burada da artık kadroya göre bir şekillenme olur. Ama normalde on on ikidir. Güzel gene. Kötü değil. Şimdi burada ee, böyle geldik beş üç iki anlatıyoruz. Rakibimizi, rakibimize başarılar bu arada. Savaşımız başlamış. Yolları bir anlatayım önce. otuz dokuz, yirmi yedi, yetmiş iki. Evet. beş üç iki kontratak, o, e, orta saha defansa yardım etsin. Alan markajı kesinlikle offside'ı ellemiyoruz. Çok agresif oynuyoruz. Kıpkırmızı hakemde agresif yapıyoruz. Diğerlerinde çok agresif yapıyoruz. Bakın kırmızı kart yemiyoruz demiyorum. Yeşil hakemde bile kırmızı kart yiyoruz. dört dört üç ile, dört dört iki ile. Yani ben on dokuz baskıyla yeşil hakemde kırmızı kart yediğimi biliyorum. Şans, oyun bazen yeri geliyor doğuruyor. Mesela ben bugün resmen doğrandım oyun tarafından. Yapacak bir şey yok. Kırmızı kart yedik. Kaybettik. Hatta Ankara Gücü kariyerinde şimdi açacağım onu da. Uyuyakalmışım. Yapacak bir şey yok. Kendi kafasına göre bir kırmızı kart çakmış. Şimdi yenildim takımı diyorsun. Yani bazen siz ne yaparsanız yapın. Yani her şey kelimeler bile boş kalıyor arkadaşlar oyunda. Oyunun bir mantığı, bir mantalitesi yok. Evet, biz gerekeni yapıyoruz, gerisi tamamen şansa kalıyor. İsterse veriyor, istemezse yeniliyor. Mesela diyoruz ki dört üç üç eşit rank, mesela eşit şanslarda şöyle şöyle yapın diyoruz değil mi? beş tane maçı kazanıyoruz, altıncı maç bir geliyor. O kadar sanki hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi adam bizi yüzde yetmişte dövüp bırakıyor. Ulan biz ne oldu bu beş günde anasını satayım. Değişik şeyler yapıyor O S M maalesef. Evet, eşitiz. Ev sahibiyiz. Neyle gelirse gelsin kullan. Rakipten bir rank, iki rank yükseğiz. Kritik bir maçtır. Olabilir. Ben pek önermiyorum ama genelde dört üç üç, dört dört iki öneriyorum ama siz kullanmak istiyorsanız dört iki üç bir öneriyorum ama siz sıkıştıysanız beşli savunma, iki tane forvetiniz varsa beş üç iki kesinlikle tavsiye ederim. Ev sahibisiniz. iki rank, üç rank yükseksiniz. Ev sahibisiniz. beş, altı, yedi, sekiz rank düşüksünüz. Rakibiniz neyle gelirse gelsin kullanın. yüzde doksan puan ve puanlar e, veriyor, kazandırıyor. Yani neden madem bu kadar sekiz rank kadar faydalıysa başka taktiklerde deniyoruz demeyin. Çünkü çok fazla taktik var zaten.
E, rakibinize uygun oluyor. Rakibiniz sizden çok güzel formasyon yapıyor. Bu beş üç ikiyi tokatlıyor. Siz onu dört üç üçte tokatlayabiliyorsunuz. Yani taktikler olmak zorunda. Anladınız mı? Hani taktikler bir tane değil, iki tane değil, sabit kalmayın zaten. Sabit kalan patlar. Ha. Üst düzey bir takım kurarsınız. Gerisi çöptür. Oyna tabii ki tek taktik ama eşit şartlarda ilerlendikleri tek taktik adamı süründürür. Evet arkadaşlar, bunu deplasmandayız, eşitiz. Yine e, ofansif geleni yap. Defansif geleni de yapabilirsin. Ama genelde ofansif gelenlere bak. Özellikle dört üç üçlere deplasmanda beşli savunmaları yapın. altı üç ya da kontratak oyunlar oynayın. Öyle söyleyeyim. beş altı üç bir, beş dört bir de var kontratak. Onlar oynayın. Yani kaleyi görünce vururlar. dört üç üçlere bu ara sıkıntı yaşıyor. dört üç üçler kendi ev sahibi. Bak deplasman için demiyorum. Şey, ev sahibiyken demiyorum. Siz deplasmandayken bahsediyorum. Eşit olduğunuz özellikle kullanmanız gereken kontratak taktikler. Size de bu bir e, nasıl diyeyim uyarı olsun. İnşallah değerlendirirsiniz. Yine burada e, rakipten üç rank, dört rank, beş rank yüksekken yapabilirsin. E, düşükken de yapabilirsin. Neyle gelirse gelsin güzel bir savunma artı kontratak oyun tarzı güzel. E, ben bayağı verimini alıyorum. İnşallah sizler de verimini alırsınız arkadaşlar. Şimdi bir hani dedik ya talihsizlikler. Mesela ben uyudum. Yenildiğim takıma bakarsınız ağlarsınız. Abartıyorum ağlarsınız bak. O takım o takıma nasıl yenildi diye insan söver. Burada da değişik, burada da uyuyakaldık maalesef. Burada zaten çok bozguna uğradık harbiden ekipçe. Geçmiş olsun. Yani toparlanan toparlanana kadar da adamlar köprüyü geçti. Geçeyim burayı. Geçtik. Bak dakika altı kırmızı kart. Yani bazen değil mi siz ne yaparsınız yapın, sıkıntı yok. İstediğinizi yapın. Bak benim taktiğim bile kurulu. Adama iki tane şut zorla atmışım. Bak yenildiğim takımı göstereceğim. Yemin ederim ağlarsınız bak. Ne yapmış? Bak aslında defansım Klios hatırlamadım. Bir bakalım o kimmiş. Onu hatırlamadım. Gerisi zaten ilk on birin oyuncusu. dört dört ikide kalmış takımım. Klios kimdi? Ha, sağ bek. Oha bunlar olduğu halde bak. Mendy buraya atmış. Ne yapmış başka? Gerisi nasıl normalde dizmiş. Kafasına göre ama. iki üç de atabilmişim. Şimdi bak yenildiğim İstanbulspor'a bakalım. seksen üç, seksen bir, seksen, seksen altı ve kendi evimde. İşte abi o, o oyun mantığı sıfır. Kırmızı kart verdi sana. Hakem neymiş bakalım.
Sonuçlar. Hakem kıpkırmızıymış. Benim çok agresif de kalmış olabilir. Eminim ki o taktik bile yapmamıştır arkadaş. İlgilenmeyen biridir eminim ki. Ama görün ki ilk mağlubiyetimizi aldık. Sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Ee, inşallah bundan sonrası sıkıntı olmaz. Kadro değerini de Kasımpaşa'da tebrik ederim. Öne geçmiş. Burada ee, O S M dedim ya bazen siz ne yaparsanız yapın gerisi çöp olur. Harbiden ne yaparsanız yapın gerisi hikaye olur. Bak şöyle adam mesela kanatları kullan beş üç ikide bırakmış. O da ilginç. Belki de taktiğidir, güzel kullanıyordur. Bir şey diyemedim. Mesela bakalım bir önceki takım taktiğini. Mesela ne yapmış bugün? Kasımpaşa deplasmanda iki bir yenmiş. Bak dört üç üç böyle beş üç beş üç iki ile mesela fake vermeyi tercih etmiş. Olabilir. Belki de beş üç iki yapacak. İçerini değiştirecek. Hiç sıkıntı değil. Ben sana dört üç üçte geleceğim diyorum. Sen benim takipçilerim biliyorum. Ben sana dört üç üçte geleceğim. Yener, yenersen de tebrik ederim. Gerisi hikaye. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz bazen elden elde ne yaparsanız yapın. Ne kadar iyi bir kadro kurarsanız kurun. O S M sizi istediği yere koyuyor. Adamın takımını gördünüz, benim takımı görüyorsunuz. Yani istediğiniz kadar takım kurun. Uyuyorsanız uyuturlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. beş üç iki Mart güncelliği izlediniz. Sıradaki taktik ne olsun? Ee, bir dört üç üç A, dört üç üç B özel gelsin mi? Ben aslında e, Nisan ayına ayırdığım taktikler vardı ama onu öne çekmeyi planlıyorum. Bakalım inşallah siz de diyorum bekliyorum. dört üç üç özeller gelsin mi? Allah'a emanetsiniz.